Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün daha önceki çekmiş olduğum videonun aslında ikincisini çekiyoruz. Bu arada bu kazlar beni yiyecekler. Hiç peşimi bırakmıyorlar. Yani ee, o kadar hasıl vermeme rağmen, otlamalarına rağmen doymuyor arkadaşlar bu kazlar. Şimdi arkadaşlar şuradan göstermeye çalışayım. Burada ne yapıyoruz? Bu arada iki üç günden beri ciddi anlamda bir yağışımız vardı. Birçok yeri sel götürdü. Ee, bununla ilgili de aslında kanalımda bir paylaşım yaptım. Arkadaşlar ee, daha önce bu arazimi ee, dokuz parçaya bölmüştüm. Sonra bir parça daha ee, bölme yaptım. Orada yol bölümünde bile aslında e, küçük bir parti bölümü kapatmıştım. O bile e, dün ve bugün önüme geldi arkadaşlar. Onu da size göstereceğim şimdi. Yani asbelkader aslında hadi burası da, burayı da kapatayım da yolda biraz da ot biriksin diye ileride onu göstereceğim şimdi. E, kapatmıştım ve dün bugün aşırı derecede yağış olduğu için ve birçok yeri sel götürdüğünden dolayı e, aşırı yağışlardan dolayı bu tellerin yerlerini değiştirememiştim. E, o yol önüme geldi bugün. E, yani geçmişte yapmış olduğum küçücük bir ayrıntı resmen iki gün beni kurtardı. Şimdi normalde ben burayı dokuz bölüme e, bölmüştüm. Sonra burayı da kapattım haricen. Şuradan yine telden hemen bir ikinci bir parti aldım. Şu şekilde şuraya da bir tel çektim. Ek tel, yani ek yaparak ve bu alanı da kapatmış oldum. Yani burası aslında benim onuncu bölümüm oldu. Henüz daha buraya hayvan sokmadım. Ee, biraz daha e, büyümesini bekliyorum otun. Son e, hayvanı otlattığım alan şu arkadaşlar. Burası. Buraya hatta tırpanla biçme zamanım olmadı. Normalde e, hayvanlarım şu ileride göstereceğim zaten. E, ileride görmüş olduğunuz yerleri zaten hayvanlarım tertemiz bana yapıyorlar. Çok nadir istisna böyle hayvan kendi dışkısı yani gübresinin olduğu yere otlamıyorlar. Oraları da ben tırpanla böyle bir, ufak bir temizlik yapıyordum yani. Bu alanda herhangi bir temizlik yapmadım. Burayı olduğu gibi bıraktım. Hem bir bakacağım bakalım temizlik olan bölüm nasıl oluyor, temizlik olmayınca nasıl oluyor. Çünkü neden? En baştaki bölümde e, bir ayrıntı göstereceğim size. Bu arada elektrikli çitimi e, açmam gerekiyor. Açayım çünkü orada aynı zamanda da hayvanlarımı salacağım şimdi. İçeri almıştım. Evet, sigortası buradan kapalı. Şuradan e, sigortamızı bir açalım. Şimdi o ilk baştaki bölümde arkadaşlar e, daha önce e, orayı biçmemiştim. Daha doğrusu orada şöyle bir olay vardı. E, hayvanları buraya getirdiğimde elektrikli çitim yok iken hayvanları rastgele salmıştım ben bu alana. Rastgele saldığımdan dolayı hayvan otu komple ziyan etti. Ziyan etmesinden dolayı Apar topar ben otu biçmiştim. Hatta bununla ilgili de bir video paylaşmıştım. Kanalımda videolar menüsüne girerek, ana sayfanın yanında videolar menüsüne girerek oradaki bütün videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, apar topar ben burayı biçmiştim. Sadece şu en başta, şimdi göstereceğim orayı. Sadece en baştaki alanı biçmemiştim. Ee, hayvanlara hani orada otlayacak kadar bir yer kalsın diye. Buradaki otu da biçip apar topar içeri atmıştım. Çünkü hayvan üzerine geziyor, yatıyor, dışkı bırakıyor, otu ziyan etmeye başladı. Hemen apar topar hızlı bir şekilde bu elektrik çit sistemini kurdum ve bölüm bölüm şeklinde otlatmaya başladım. Aslında bu benim zaten bir hayalimdi. Sadece geç kalmıştım yani bunu yapmakta. Biraz da amatörlük, hem iş öğrenme, acemilik diyelim biz buna. Tabii her şeyi kendimiz görerek yaparsak, ben kendi adıma konuşuyorum tabii ki, daha güzel oluyor arkadaşlar. Şu anda sekizinci ay, yani Ağustos'un on dördü galiba bugün ya. Emin ol, emin olayım bugün ayın kaçı? Yok, on iki Ağustos'muş. Şöyle göstereyim. Bugün on iki Ağustos. Ee, maalesef iki günden beri güzel bir yağış var, rahmet var ama maalesef e, bazı ilçelere ciddi anlamda, Bartın bölgesindeki bazı ilçelere ki Sinop, Kastamonu bölgelerinde falan herkese oralarda ciddi anlamda bir zarar varmış. E, buradan tekrar tekrar oradaki bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, telimin yerini değiştirdim. Normalde burası e, komple yol boyu komple kapalıydı. Şimdi bu daha önce, yani bundan yaklaşık olarak bir ay önce herhalde tahmin ediyorum. Zaman tam net bir gününü bilmiyorum. Dedim ki hayvanlarımın kapısı burası. Dedim ki şuradan dedim bir tane çıta atayım. Bir tane izolatörü buraya koyayım dedim. Şu şekilde izolatör attım buraya, bir tane çıta çaktım. Ve buradan çapraz bir şekilde burayı da kapattım. Sebebi de şu. Dedim ki şuradaki yolum da yeşillensin diye düşünmüştüm. Çünkü hayvanımın zaten bu ileride bir işi kalmamıştı. E, herkese bu böldüğüm yol dahi arkadaşlar dün ve bugün beni kurtardı. Çünkü ya öyle bir yağmur yağıyordu ki, yani şöyle söyleyeyim, şemsiyeyle bile dışarı çıkmak neredeyse imkansızdı yani o derece. Hatta bu e, sel videosu ile ilgili de kanalımda video paylaştım arkadaşlar. Şimdi tel çitimi çektim bu şekilde. Şimdi e, neden en başa geçmiyorum onu da anlatayım. Sonra hayvanlarımı e, salacağım. Orada da küçük bir görüntü paylaşmaya çalışırım. Çünkü e, sadece tellerin altında ufak bir e, teller değen otları almam gerekiyor. Şu alan arkadaşlar, bu alanı ben e, hayvanlarım ilk geldiğinde, yani bundan yaklaşık beş veya altı önce, tam e, tarihleri karıştırıyor olabilirim. beş veya altı önce ilk geldiğinde burası komple yine ryegrass otuydu. Yeşildi ve hayvanlarım hiç elektrik çiti yokken salmıştım buraya. Dolayısıyla otu komple ziyan etmeye başladılar. Yatırdılar, işte kendi pislikleri yerle yemeye başladılar. Yani ot komple e, ziyan oldu. Ve şu alan hariç, bu gösterdiğim şuradan şuraya kadar alan hariç buraya komple biçmiştim. Sadece buradaki alanı bırakmıştım. Sebebi de şu: hayvanlarım en azından dedim hani bu taraf yetişene kadar buraya biçtim ve içeri attım komple.
Dedim ki e, burada oyalansınlar, hani burayı otlasınlar diye düşünmüştüm. O yüzden bu alan e, biraz daha e, diğer yerlere göre, yani örnek veriyorum şuraya göre biraz daha zayıf çıktı arkadaşlar. E, çünkü hayvan otladı, orayı yarım bıraktı vesaire, tırpan e, da temizlik vesaire yapmamıştım. Yani biraz karışık oldu. O yüzden e, normalde burası aslında iki bölüm. İki bölüm şeklinde burası. Bu iki bölümü e, şimdilik es geçiyorum, atlıyorum. E, buranın biraz daha yetişmesini istiyorum. Çünkü ryegrass normalde e, tek yıllık bir bitki arkadaşlar. Yani İtalyan çimi süt otu diye geçiyor bu benim ektiğim ot. E, bu tohum normalde her yıl e, bu araziyi sürüp ekmeniz gerekiyor. Ancak ben bu otu iki bin on altı senesinde yaklaşık olarak beş senesini doldurdu. Şu an an itibariyle altıncı yılına girdi. Yani beş sene önce ben bu otu ektim. E, o zaman sonbaharda ekmiştim ben bu otu. Ve halen devam ediyor. <clears throat> Bundaki sebep şu. Biz bunu e, bilinçli olarak öğrenmedik. Biz bunu aslında tesadüfen öğrendik. Nasıl tesadüfen öğrendik? Biz bu otu her seferinde geç biçiyorduk ama işimiz oluyordu, gücümüz oluyordu. Bir şekilde buraya gelemiyorduk vesaire. Ki iki sene öncesine varana kadar zaten ben burada yaşamıyordum. Yaklaşık iki yıldan beri tamamıyla buraya yerleştim. E, bir şekilde biz bu otu geç biçiyorduk. Yani e, hemen hemen şu boyun iki katı diyebilirim yani. Yani bir yağmur geldiğinde yatıyordu vesaire. Tabii biz bunu sonradan öğrendik ki e, bu bitki, yani ryegrass otu kendi tohumunu döktükçe kendini sürekli yeniliyormuş arkadaşlar. Biz bunu sonradan öğrendik. E, dolayısıyla zaten e, çok da biçmeye gerek duymadım. Sonradan hayvanlarımı da alınca zaten biçmeye gereği hiç duymadım. Ryegrass otunu ben iki bin on altı yılında niye ekmiştim? Aslında tavuk için ekmiştim ben bunu. Çünkü ryegrass'tan önce ben burayı yonca da ektim. İşte e, fiğ, yulaf gibi e, karma şeyler de ektim tavuklar için. En son ryegrass'a karar vermiştim. Bu ryegrass da ondan sonra da kaldı burada. E, aradan yıllar geçtikten sonra bir şekilde önüme geldi ve şu anda inanılmaz derecede benim işime yarıyor. Tabii ki şuradan göstermeye çalışayım. Diğer arazimi de e, ryegrass, onu mesela ilkbaharda ektim burayı. Daha bu sene yeni ektim yani. E, birinci biçimi ben yaptım. Kazlar salmıştı. Bunlarla ilgili zaten video paylaşmıştım ben. İkinci biçimi sonra burası bittikten sonra hayvanlarım dedim orada biraz gezdireyim. Hem gübrelesinler hem dolaşsınlar diye. Bu sel iki gün önce gelen, üç gün önce gelen selden sonra arkadaşlar oradan e, çekmek zorunda kaldım. Şimdi bölümümü açtım. Burayı da biraz daha yetişsin ki tohumunu döksün, biraz daha canlı çıksın diye. Bakalım bu ryegrass daha kaç yıl gidecek ben bilmiyorum. E, normalde e, herkesin bildiği gibi ben de öyle biliyordum. Çünkü satan e, arkadaş da hani satın aldığımız yerde bunu zaten özellikle diyordu. Yani tek yıllık bitkidir bu. Ama çok şükür biz beşinci yılını doldurduk. Şu an altıncı yılında bu ryegrass. Ve e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben hayvanlarıma bu ot dışında hiçbir şey vermedim arkadaşlar. Hasıl yapıyorum içeride kazlarım için.
Daha düşük maliyetli olsun diye. Ha, e, kazlarıma da gerçi hazır yem almıyorum. Onları da bu yeşilin içine salıyorum. Salamadığım zamanlarda işte hasılla takviye yapıyorum. Onlarla besliyorum hayvanlarımı. E, büyükbaş hayvanlarımı da şu an hasıla ihtiyacım yok ama birkaç kez vermek istedim. İlk önce yemediler. Sonrasında ben bu hasıla alıştırmak için e, kepek aldım arkadaşlar. Bir çuval, yani elli kilogramlık bir çuval kepek aldım. elli kilogramlık kepeğin içinden sadece iki avuç aldım. Hasıl alıştırmak için. Nitekim de e, iki parti verdim. iki defa hasıl verdim büyükbaş hayvanlarıma. E, onun için de ikişer avuç, yani iki avucumun e, toplamı işte dört avuç diyelim totalde. Yani içinden aldığım aslında kepek kilogram olarak hesaplarsak maksimum bir kilogramdır. Yani kırk dokuz kilogram olduğu gibi içeride duruyor. Bir de yalama taşı aldım. Onun haricinde hani aldığım kepeği saymıyorum çünkü kullanmadım, kullanmıyorum da. Hasıla zaten alıştılar, artık kepeğe ihtiyaç duymuyorlar. Dolayısıyla ben burada aslında bedava hayvancılık yapıyorum. Yaklaşık beş altı aydan beri hem kazlarım, kazlarımla ineklerim hemen hemen aynı, e, çok yakın tarihte birbirlerine geldiler. Ben o dönemden beri e, cebimden çıkan para bir çuval kepek parası. Onu da herkese olduğu gibi içeride duruyor. İçinden bir kilogram kullanmışımdır. E, mantar falan yaparken tekrardan lazım olur zaten. Kepek lazım oluyor çünkü. E, bir de yalama taşına para verdim. Bu kadar arkadaşlar. Bir de bu arazimde bir problem olmuştu benim. Kazlarım için bahsediyorum. Ne olur ne olmaz diye bir çuval mısır almıştım. E, kazlarım için. O da e, hemen hemen yarısından fazlası içeride duruyor. Hani yedek ne olur ne olmaz, bir aksilik olur, bir şey olur diye. E, hayvanlarım aç kalmasın diye yedek olarak orada tutuyorum. Onun haricinde e, ben hayvanlarıma hiçbir şey vermedim. Hatta hayvanlarım geldiğinde iki balya saman gelmişti yanında. Yaklaşık on kilogram kadar da buzağı geliştirme yemi e, diye bir yem var. İşte o gelmişti. Onlar da olduğu gibi duruyor. Hiçbir şekilde kullanmadım. dört beş aydan beri hayvanlarım hiçbir şekilde hazır yem yemediler arkadaşlar. Ben burada beş altı aydan beri bedava hayvancılık yapıyorum. Tabii ki kış hazırlıklarım var. Hasılla ilgili bir oda yapacağım, bir ısıtma sistemi yapacağım. Onlarla ilgili ilerleyen zamanlarda videolar paylaşacağım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi e, hemen şu hızlıca bir temizliğimi yapayım. Hayvanlarımı e, ben gece gündüz kapıları açık, yani içeri almıyorum. Onlar kafasına göre girip çıkıyorlar. Kapılarını açayım, onları serbest bırakayım. Sonra otlarken de kısa bir video daha çekip devam ederiz. Evet arkadaşlar, e, hayvana bakanlar genelde bütün insanlar akşamları hayvanı evine koyar. Ben tam tersini yapıyorum, dışarı çıkartıyorum. Evet, telimin altındaki temizliğimi de yaptım. Gel. Şimdi bunlar yer arayacaklar. Neden? Şeridin olmadığı yer arayacaklar. O yüzden bir tur benim bunlara göstermem gerekiyor. Çok az bir şey. Ben nereye girersem peşinden gelecekler. Gel kızım. Gel. Gel. Gel, burada tel yok. Gel. Gel. Evet. Evet, kısa bir aradan sonra tekrardan kendi alanlarına ulaştılar. Evet arkadaşlar, burası bu arada e, üçüncü biçime başlamış oluyorum. Yani birinci biçimi aslında kendim yaptım. E, şu dediğim gibi şu alana atlayarak Ee, bu alana hayvanlarım ilk biçimini yaptı. Geri kalan, o ilk biçimde geri kalan bütün araziyi ben e, kendim biçtim ve otu içeri atmak zorunda kaldım. İkinci biçimi komple hayvanlarım kendisi bitirdiler. Sonra hayvanlarımı diğer arazi, diğer tarafa da reygras ekmiştim. Oraya salmıştım. Bir müddet de orada oyalandılar. Orayı temizlediler bana. Çünkü oranın birinci biçimini ben elle yapmak zorunda kalmıştım. Dedim niye uğraşayım ki, kendi kendine hayvanlar girsinler ki biçimini aslında yapmamın sebebi şuydu. İlk biçimde dediler ki hayvanlar kökünden çeker dediler bana. O yüzden dolayı e, kendin yap dediler. Hatta tırpan makinesinin bile olmayacağını söylediler ama ben tırpana misine takarak yaptım. Gayet de güzel oldu. Bir sıkıntısı yok. İkinci turu da hayvanlarım yaptı. Orayı temizlediler. Şimdi bu arazimin, yani burası hemen hemen e, Ryegrass'ın ekili olduğu bu şu anki alan iki bin metrekare, yani iki dönüm civarında bir yer. Şimdi hayvanlarım artık üçüncü kez burayı temizleyecekler. Ee, geçen günü şöyle kabaca bir hesap yapmıştım. Hemen hemen otuz beş kırk gün falan sürmüştü buranın bitmesi. Yani otuz beş gün veya kırk gün falan sürmüştü. Her bir alan ortalama dört ile beş gün arası gidiyor. Bazen bazı alanlar biraz büyük, altı gün yedi gün gidebiliyor. Ki onuncu bölümü de açtım bu arada. Ee, oraya daha hiç hayvanımı sokmadım. Şimdi şuradan e, gerisi iki bölüm. Buraya şimdilik sokmayacağım. Az önce zaten bununla ilgili bahsettim. Biraz daha güçlenmesini bekleyeceğim. Evet, şöyle az biraz hayvanlarımızı izleyelim ve videomuzu bitirelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ben hayvanıma e, bu ottan başka hiçbir şey vermiyorum. Sadece bu otu veriyorum. Gayet de e, iştahlı bir şekilde yiyorlar, şişiyorlar. Sonra artık yatışa geçiyorlar yani. Hani yatıp geviş getiriyorlar ya. Yani keyifleri yerinde oluyor. Kapılarına hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Kapıları sürekli açık. Çok büyük bir aksilik olmadığı müddetçe kapılarını sürekli açık tutuyorum. <clears throat> İstedikleri zaman giriyorlar, istedikleri zaman çıkıyorlar. Elektrikli çift sürekli çalıştığı için bu alanlara zaten girmiyorlar. Daha önceki videolarımda da var, izleyebilirsiniz. Ee, orada da elimden geldiğince paylaşımlar yapmaya çalıştım. Ee, buradaki şeridi alıştırdım arkadaşlar. Bu emniyet şeridi. Çok da ucuz bir malzeme. beş yüz metresi on sekiz lira mı yirmi lira mı ne? O civarda bir e, ucuz bir malzeme. Yani yirmi liraya beş yüz metre alıyorum ki her yaptığım alanı da koparıp atmıyorum. Onları da saklıyorum burada. Yani fazlasıyla bana çok fazla fazla yetiyor. Bu şekilde biraz daha yakınlaştırayım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, saat şu anda galiba sekiz buçuk veya dokuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Normalde tırpanla yapıyordum da şimdi tırpan uzak geldi. Hemen ee, el orakları vardır. Onlarla hemen hızlı bir şekilde altına aldım. Kabasını aldım. Elektriği açtıktan sonra zaten ufak bir dinliyorum. Ee, herhangi bir ota vesaire bir yerde yerse sesi duyuyorum. Yani çok sessiz bir ortamsa e, ota değdiği zaman, elektrik bir yerden kaçırdığı zaman e, herhangi bir yere temas ediyorsa çıt çıt diye ses geliyor zaten. O da kendisi beni uyarıyor. Herhangi bir sıkıntı, problem olmuyor. Evet arkadaşlar, e, güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarımda e, devam etmek istiyorsanız, videolarımı izlemek istiyorsanız ben birçok videolar paylaşıyorum farklı sektörlerle ilgili, köy hayatıyla alakalı.
Tabii ki e, ileride, e, iler, önümüzdeki günlerde çok daha güzel olacağım videolar paylaşmaya devam edeceğim. E, takipte kalmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Diğer videolarıma YouTube kanalımda, Yazılımcı Köylü YouTube kanalımda ana sayfanın hemen yanında bulunan videolar menüsünden diğer videolarıma e, erişebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.